Hepinize merhabalar. Bugün güzel bir şey yapacağız inşallah. Başlıktan da anladığınız gibi lahmacun yapacağız arkadaşlar. Daha önce bir kere denedim. Bu ikinci denemem olacak. Yani öyle profesyonel olduğum bir iş değil. Hatasıyla kusuruyla şimdiden affola diyorum. Daha öncekinde bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Bu seferki bir tık daha iyi olur inşallah diye umuyorum. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Geçen seferkiyle aynı marka un kullanacağım. Geçen sefer bir kilograma beş yüz elli mililitre su koymuştuk içerisine. Yine ben başlamadan önce bir kilogram un, şöyle burada yirmi beş gram tuz var. Tuzumu da ilave ettim. Lahmacun hamurunda maya olmuyor arkadaşlar. Mayasız şekilde yapılıyor. Daha önceki yaptığımda tam böyle çıtır çıtır bir lahmacun olmuştu. Hani şeklini vesairesini böyle sermesini falan çok güzel yapamıyorum ama hani işin gerçekten lezzet kısmında özellikle de fırından çıktığı gibi böyle sıcak sıcak yiyince çok güzel oluyor. Yani bizim bütün ailenin tadı damağında kaldı diyebiliriz. Kabımın içerisine bir kilogram un, yirmi beş gram tuzunu ekledim. Şimdi makineyi ufak ufak çalıştırdım. Buradan suyunu vermeye başlıyorum. Önce suyun yarısı kadarını bir verdim. Bakacağım duruma göre. Belki ek yapabilirim. Şu an tam geçen sefer tutturduğum ayarla yapıyorum. Aynı markanın ununu kullandım. Suyu da aynı miktarda kullanıyorum. Şu an bütün suyu da eklemiş oldum. Şimdi bir birazcık yoğuracağız bakalım. Öyle çok uzun uzadıya yoğrulması gereken bir hamur değil arkadaşlar. Birkaç dakika böyle şekil alıp toplanana kadar yoğurmak yeterli oluyor. Mesela geçen sefer ben aynı gün yaptım ve açtım. Video sonrasında bazı kişiler dedi ki bir gün önceden açarsan, yaparsan hamuru, yani bir gün dinlendirirsen çok daha rahat açılıyor dediler. O yüzden de ben şimdi yarın yapacağım lahmacunu. Bir gün öncesinden hamuru tutuyorum. Bugün böyle deneyeceğim. Bakalım ne olacak? Daha mı kolay olacak? Bir şey fark edecek mi? Size de tecrübelerimi paylaşırım. Şu an ölçü tamam gibi duruyor arkadaşlar. Hani şöyle ele yapışmayacak kıvamda güzel bir hamur istiyoruz. Şu an öyle gibi duruyor. Şimdi bunu tahtama alayım. Evet, şu an gayet güzel. Kıvam gayet güzel. Dediğim gibi bu sefer ben bir gün önceden yaptım bu işi. Bakalım nasıl olacak. Ya Allah, göreceğiz. Şimdi şöyle zeminine birazcık un serptim. Üstünden de birazcık şöyle Un serpiyorum. Üstünde bir streç filmle kapatacağım arkadaşlar. Bir saat kadar dışarıda tutacağım. Ondan sonra buzdolabına alacağım. Yarın da işleme başlamadan bir saat kadar önce çıkaracağım. Bakalım ne olacak. Sizle de deneyimlerimi paylaşırım. Önümde soğan, ayva, kapya biber, domates salçası, nar ekşisi, ceviz, biraz da baharat olacak. Şimdi bunlarla iç harcını yapacağız. İç harcıyla alakalı farklı farklı tarifler buldum. Şimdi ayva ne alaka diyecekler vardır. İlk defa duyacaklar. Bu özellikle Gaziantep'te kışın yapılan bir lahmacunmuş. Sarımsaksız soğanla yapılıyormuş. Normalde Gaziantep'te soğanlı lahmacun pek olmuyor. Onlar daha sarımsaklı yapıyorlar. Sadece kışın soğanlı yapıyorlarmış. Ben normalde de soğanlı lahmacunu severim yani. Sarımsaklı bir tık mideme dokunuyor benim. Şimdi ben kendi malzememe göre miktarları ayarladım. Aşağı açıklamalara neyden ne kadar kullandığımı bir kiloya göre yazarım. Siz de ona göre kendiniz ayarlarsınız. Önce malzemelerimizi şöyle bir kabaca doğrayalım. Soğanları doğradım. Kapya biberi doğradım. Bazı tariflerde kapya biber yok. Sadece salça vardı. Ama ben kapya biber olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok severim. İçine de çok yakıştırıyorum. Şimdi ayvaları dışını güzelce temizledik. Kabuklarıyla beraber bütün tariflerde bu standart. Hep kabuklu olarak soymasını söylüyor. Ben bütün sert kısımlarını aldım. Geri kalan kısımlarını da önden bir doğruyorum. Ondan sonra zırhla üzerinden geçeceğiz. Ayva miktarı konusunda da dediğim gibi çok fazla tarif var. Yani bu işin bir standardı yok. Herkes kendi damağına göre yapmış. Yani bazı tariflerde mesela bu kadar soğana bir tane ayva vardı. Bazılarında iki tane vardı. Ben açıkçası bir buçuk, yani gönlümden geçen şöyle baktığımda iki de çok geliyor gözüme. Bir yarımı yiyeceğim. Geri kalanı şunu da içine katacağım. Bir buçuk ayva böyle içime daha bir sindi. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah. Şimdi malzemelerimizi bir kabaca doğradık. Şimdi zırhtan geçerek biraz daha ince hale getireceğiz. Birkaç dakika sebzelerimizi zırhladık. Şu an artık kıvama geldi. Bayağı küçüldüler. Sebzelerle işimiz şimdilik tamam. Şöyle bir kenarda dursunlar. Cevizleri de birazcık ufalatacağız. Cevizlerimizi de ufaladık. Bunları da şöyle katıyoruz. Şimdi artık bütün malzemeleri bir araya getirmek kaldı. Şöyle cevizlerimizle bunları da biraz harmanlayalım. Şimdi burada salçamız var. Salçayı üzerinden ekliyorum. Nar ekşimiz var. Şöyle nar ekşisini de üzerinden veriyorum. Bu gerçek nar ekşisi arkadaşlar. O marketlerdekilerden değil. O yüzden de böyle çok aşırı abartılı koymuyorum. Artık malzemelerimizi böyle iyice iç içe koyacağız. Biraz da baharat ekleyeceğiz.
Kıymayı da artık katıyorum arkadaşlar. Tamamen yüzde yüz kuzu kıyması bu. Yani orta yağlıdan bir tık yağlı diyebilirim. Birazcık böyle kaburga kısmından daha fazla koydurtturdum. Kaburga ve boşluk. Birazcık da sokum eti var içerisinde. Şimdi bunları da şöyle bir güzel harmanlayalım. Şöyle üzerinden tuzunu da veriyorum. Bu arada kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi çocuklar da yiyeceği için çok fazla pul biber koymayacağım. Şöyle biraz pul biber koydum. Çok da acılı bir de değil, orta acı. Bir de isot. Isot biraz da renk veriyor arkadaşlar. Onu biraz daha bol koyuyorum. Çok acı değil bu arada isot. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra işimiz bitmiş oluyor. Harcımız tamam artık. Şimdi bunu bir kaba alacağım. Biraz dinlendireceğim. Ondan sonra yaparken çıkaracağım. Tekrar kullanacağız. Daha sonra görüşürüz. Ertesi günden tekrar merhabalar. Şimdi bugün şöyle biraz da kıyaslama gibi de olacak. Bir tane bugün yeni hamur tuttum. Şimdi misafir çağırdım. O yüzden de bir yetmez belki diye de ek hamur tuttum. Bir tarafta da burada buzdolabından çıkardım. Bir yarım saat oldu ama hala soğuk. Şimdi işin en zor kısmına geldik. Şimdi arkadaşlar geçen videoda ilk defa yapmıştım. Hiçbir tecrübem yoktu. Bu sefer en azından bir kere yapmışlık bir tecrübem var. Bir de geçen videoda teşekkür ederim buradan bütün yorum yazan arkadaşlara. Aşağıda bazı ustalar böyle çok güzel açıklayıcı yorumlar yazmış. Hepsini de okudum. Yani orada tabii işte diyorlar ki mesela farklı unlarla açılıyor falan ama yani ev şartlarında o iş biraz zor. Hani bunu devamlı yapıyor olsak evet belki o zaman olur. Ama öyle kırk yılda bir kere yapmak için öyle bir sürü çeşit açıkçası un yok elimde. Normal unla devam edeceğiz. Geçen sefer yetmiş gram çok ideal demişlerdi. Bu şu an seksen gram oldu. İlk numuneleri öyle yapalım, önemli değil. Açarken bol un kullan demişler. Bu yetmiş gram. Hamuru daha sert tutman lazımdı diyenler olmuş. Aslında hamurdan da ziyade hamuru hadi bir şekilde açıyorum ama şu çat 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 açma kısmı çok zor. Ya benim yine bak bugün kıymam yine sert. Yani ben çok kıyma kullanıyorum diye mi? Hani normal şartlarda mesela domates demişler. Bir tane daha domates koysaydın. Şimdi bunda domates de yok. Su mu koymam lazım, yağ mı koymam lazım? Yani hangisi daha mantıklı? O yüzden de açıkçası işte bazı konularda eksiklerimiz var. Her şeyi de öyle öğrenemiyorsun. Anca bazı şeyleri ustalardan öğrenebiliyorsun. Yine işte böyle yapa yapa acemiliğimizi atacağız. Arkadaşlar ben ortalama yetmiş seksen gram aralığında tutuyorum. Yani gram gram peşinde koşmuyorum. Biraz büyük olur, biraz küçük olur. Hepsini biz yiyeceğiz, fark etmez. Şimdi Şunu koyalım. Birazdan devam edeceğim ben buna. Burada da dünden yaptığım hamur var. Bundan da birkaç bez alayım. Bak bunun mesela hamuru çok daha sert. Şimdi bir gün dinlendirirsen çok daha rahat açarsın demişlerdi. Daha önce de söylemiştim bunu. Şimdi bu mesela dinlenmiş hamur. Acaba açmada fark edecek mi? Açıkçası merak ediyorum. Şimdi bunlar benim test konularım diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle bir yuvarlayacağız. Geçen yaptığımda yetmiş gramlık tutmuştum. Onlardan yirmi iki tane falan çıkmıştı benim hamur ölçümle. bir kilo un, beş yüz elli gram su, yirmi beş gram da tuz. Bu ölçüden yetmişer gramlık yirmi iki tane falan çıkmıştı. Şimdi bu sefer biraz daha fazla tuttum hamurumu. Ölçü olarak da yetmiş seksen gram aralığında kalmaya çalışacağım. Şimdi şu üç tane dünden olanlar, bu üç tane de bugün yaptığım hamurdan. Şimdi ikisinden de birer tane biraz sonra açarım. Size fark var mı yok mu en azından ben anlayabildim mi söylerim. Şimdi bunları böyle bir kap var arkadaşlar. Şimdilik bunun içerisine koyuyorum. Burada birazcık dinlensinler. Biz artık fırınımızı yakalım. Ufak ufak işimize bakalım. Bu arada oraya geçmeden şunu da bir bitirelim bir dakika. Şimdi bak ben harcımı dünden yaptım. Hani lezzetlerin birbirine geçmesi için bir gün önceden yapmak daha iyi dediler. Öyle yaptık. Şimdi burada baktığın zaman bak benim harcım yine olması gerekenden daha katı geliyor bana. Burada şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi şundan bir kısmını alacağım. Yani şu kıvam geçen seferki kıvam. Birçok kişi de demiş ki altına bunu biraz daha cıvık hale getirmen lazımdı. Hamurun her yerini sarman lazım ki işte o yanıklar oluşmasın diye yazmışlar. Şimdi bunun içerisine birazcık ben yağ ekleyeceğim. Öyle bir deneyeceğim. Bakalım ne oluyor. Şimdi bütün harcı bozmak istemiyorum. E olmazsa böyle devam ederim. Yine geçen seferki çok lezzet olarak güzeldi. Sadece görsel olarak sıkıntı vardı. Bunun içerisine birazcık yağ ekleyip biraz daha cıvık yapacağım bu harcı. Şöyle biraz ekledim. Gerekirse biraz daha da eklerim. Aslına bakarsan baktığında yağdan ziyade hani böyle biraz domates suyu veya normal su sanki ekleyip cıvıtmak bana mantık olarak daha mantıklı geliyor. Zaten o suyun fazlası o yüksek ateşte hemen buharlaşacaktır. Yani yağ buharlaşmaz, yağ kızarma etkisi yapar. Su sonuçta buharlaşır gider yani. O yüzden sanki su daha <laughs> mantıklı geliyor ama işte bunları yazın arkadaşlar. Ben yorumları okuyorum. Bir sonraki seferde de onlar tecrübe oluyor. Aynı zamanda yorumları okuyan başkaları da aynı şekilde bilgilenmiş oluyor. Şimdi bunu da böyle bıraktım. Gidelim fırını yakalım, sonra devam. Evet arkadaşlar. Şimdi fırını yakalım.
Bir on saniye kadar pilottayken yakıyoruz. Ondan sonra bu turbo modu. Şu da normal modu. Şimdi turbo modunda bu beş yüz beş yüz elli derecelere kadar çıkıyor zemin. Bizim bugün ihtiyacımız olan sıcaklık üç yüz elli üç yüz seksen aralığı. O yüzden de ilk başta taşı alıştırana kadar ortada yakacağım. Sonra artıracağım. Sonra tekrardan düşüreceğim. Bu şekilde kapağını kapatıyoruz. Bir yarım saat kadar önden ısıtıyoruz fırınımızı. Ben bu arada hepsini porsiyonladım. Fırında az önce kontrol ettim, olmak üzere. Hatta birer tane de denemelik açtım önden. Bir tane buzdolabından, bir tane dışarıdan. Kesinlikle buzdolabı olan daha güzel açıldı. Orası net yani. Çok daha kolay ve daha ince açabildim. Şöyle bir tane. Bu sefer biraz daha bol unlu açıyorum. Geçen sefer bir usta yazmıştı. Lahmacun bol unla açılır, ondan sonra fazlası üstünden serpilir diye. Bu sefer biraz daha bol kullanacağım unu. Tabii bu açma işi arkadaşlar tecrübe işi yani. Öyle kırk yılda bir kere eline merdane almayla bu işler olmuyor doğal olarak. Ama bizimkisi şimdi bugün kendimize yetecek kadar olsa problem yok. Şimdi önce şöyle bir miktar bir belli bir boyutlara getirdikten sonra, şimdi bizim fırında böyle yuvarlak lahmacunu atmak bir tık daha zor. Gerçi bugün farklı bir küreğim de var ama yine de normal düzende uzun lahmacun bizde daha rahat atması alması oluyor. O yüzden ben biraz daha uzun tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Şu an incecik oldu hamur. Geçen seferkinden daha iyi açıldı bence bu sefer. Üzerindeki fazla ununu da şöyle alalım. Hatta buna başka bir tahta lazım bize. Şimdi lahmacuncularda görüyorum, biri açıyor, biri içini koyuyor, biri pişiriyor falan. Ya biraz ekip işi, böyle tek başına yaptığın zaman mesela benim şu an elimi ıslatırsam bu iş sıkıntıya girecek yani. O yüzden bunu şöyle alayım kenara bir dakika. Şimdi tezgahı değiştirdim. Bunun üzerindeki unları birazcık alalım. Bu işin en zor kısmı bu. Yani Bunun cıvık olması şart. Ben şimdi az önce bir baktım. Yine bana sert geldi. Bu sefer biraz da su ekledim üstüne. Valla bunu bilenler bir yazsın, biz de öğrenelim ya. Hani bu işin doğrusu nasıl oluyor? Ya bak şunun şöyle bir akması lazım. Akmıyor. Bu bile bana birazcık açıkçası sert geliyor yani. Bak. Elleri de ıslat demişler ama ıslattığın zaman hamura değersen de hamur yırtılıyor. O yüzden de o da bir dert. Ya şunu çözsek tamam ya o iş. Sıkıntı yok ondan sonra. Ama tabii bu işin biraz da zevki burada yani. Her gün yap, yapmadığın işi yapınca bu iş keyifli. Dükkan açarsam günde on lahmacun garantisi var. Daha fazlasına <laughs> garanti yok yani. Vallahi ustalık harbiden ayrı bir şey. Buradan ustalara selam olsun, saygı olsun yani. Şu an şekil olarak fena değil. Üzerine biraz benimki köfte kıvamında olsa da güzelce serdim. Ama şunu söyleyeceğim. Şimdi bu cevizli olduğu için, yani o cevizler böyle biraz çektiğin zaman yırtıyor lahmacunu, daha zor. Yani önceki harç daha kolay bir harçtı. Bence bu harç biraz daha zor. Şimdi arkadaşlar fırını kontrol ettim. E, şu an bir problem yok. Şimdi benim bugün şöyle bir enteresan bir küreğim var. Bununla almayı deneyeceğim. Şöyle alsam tamam gibi. He? Çocuğu böyle atar mıyız? Atarız gibi. Evet arkadaşlar. Bununla artık geçiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Artık istediğimiz derecelere gelmiş. Şu an için artık ateşi tekrardan şu moda düşürüyorum. Taşın sıcaklığı bize yeterli. Artık başlayabiliriz. Şunu baştan şöyle arkaya doğru şöyle bir yerleştirelim. Oba. En zor kısmını bence atlattık. Şimdi şu an orta ateşte devam ediyoruz. Yüksek ateşte yaptığımız zaman çok çabuk yanıyor. Geçen sefer tabi video arkasından çok pişirdim evdekilere. Biraz daha şimdi pratiğim oldu. Yine tabii ki bir ustalığımız şeyimiz yok ama geçen sefere göre biraz daha tecrübeliyim diyebilirim. Şimdi müdahale etmek için de çok acele etmiyorum. Aşağı yukarı iki dakika, iki buçuk dakika sürüyor bir tanesi. Şimdi bir, bir dakika sonra bunu kaldırıp ters çevireceğim. Şu ateşe yakın olan kısımlar çünkü yanıyor ister istemez. Şu alttan ayrılmaya başladı mı? Şu an fena değil gibi. Bakın. Şu an daha olmadı bu. Ama en azından artık yerine müdahale edebiliyorum yani. Şöyle biraz daha uzağa alacağım.
Bu şekilde pişireceğim bunu. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık bir dakika kadar oldu. Şöyle biraz çeviriyorum. Şu an gayet güzel gözüküyor bence. Şimdi çok az daha ama durması lazım. Daha pişmedi. Bir de bizimkisi biraz böyle çullama gibi oldu. Malzemesi fazla olduğu için de daha düşük ateşte biraz daha zaman veriyorum. Yani böyle son raddede çalıştırmıyorum şu an fırını. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı iki dakika falan olmuştur. Bence şu an bu tamam. Şöyle bir altına da bakalım. Hacı Baba da yanımda şu an tamam diyor. Haydi bakalım. Evet Hacı Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şak, baban da mı lahmacuncuydu diyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu sefer bir tık daha iyi değil mi? Yani bence görüntüsü falan güzel. Bak şimdi.
Güzel.
Altını bir göstereyim. Bak.
Tam tam oldu bu. Bu tam oldu.
Altı bu.
Tam oldu.
Şöyle de bir gösterelim. Bence bu sefer daha iyi başardım yani. Evet Hacı Baba.
Şöyle.
Sen kendine göre ayarla.
Ben valla ben isterim abi.
Acı, acı istersin.
Vay anam babam vay.
Şöyle bak, benim tarafıma çok koymayalım acı. Ben normalde severim ama bir tadını değerlendirmek için acısız olarak. Tamam mı hacım?
Tamam.
Ben oradan keserim kendimi. Vallahi leopar gibi olmuş arkası be.
Evet, gayet güzel. Gayet güzel.
<laughs> Evet, şuradan kendimi alayım.
Kapat şunu. Evet.
Evet, tamamdır.
Haydi bakalım bismillah.
Evet arkadaşlar. Şu malzemeleri dökmeyelim.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Arkadaşlar ilk defa yiyeceğiz. Müsaadenizle. Bismillah.
Vallahi harika.
Bence de çok güzelmiş.
Malzemesi çok.
Evet. Ama normal. Hacım bunda ayva var biliyorsun değil mi? Söylemiş miydim?
En sevdiğim şey ya. Ben bu ayvalıyı mayvalıyı daha hiç yiyorum ben.
Ama böyle bir hani şöyle söyleyeceğim. Yani bu ayvayı anlayamazsın değil mi? Anlayabilir misin içinde?
Yok.
Hani ayva var falan filan demem mümkün değil. Profil olarak bir tık daha böyle tatlı ama hani böyle şekerli tatlı değil.
Mayhoşumsu.
Evet, çünkü o da nar ekşisi ve ayvadan geliyor. Böyle hani çok güzel tatlı bir tatlılığı var. Böyle şekerli tatlı gibi bir tatlılık yok arkadaşlar. Yani nasıl ki nar ekşisinin bir tatlısı vardır ama şekerli değildir.
Aynen öyle.
İşte onun gibi. Ama bence çok iyi bir lahmacunmuş bu yani. Ben, ben harbiden çok beğendim yani. Bu neye benziyor biliyor musun? Biz burada Mustafa'ya falan gittiğimiz zaman böyle kebap kıymasından lahmacun yapıyorlar bazen. Onlar da içine ceviz falan filan koyuyor. Ben ona benzettim biraz. Sen ne diyorsun?
Hı.
Bana lahmacun olsun demiş. Her ne olursa olsun.
Bir dakika.
Vallahi tek kelime harika bir şey.
Ben de ben de ben.
Ama ben bir de bunun sarımsaklı yapıyorlar ya.
Hı. Bir sonraki o olacak inşallah arkadaşlar.
Heh, ondan yap.
Şimdi ben normalde çok severim. Antep usulü, yani Gaziantep usulü lahmacunu çok severim. Ha tercih olarak Urfa usulü soğanlı lahmacun benim birinci sıramdır ama Antep usulü babam çok sever. Ben de seviyorum ama benim mideme dokunduğu için açıkçası çok yiyemiyorum onu. Ama bundan bir sonraki lahmacun Allah nasip ederse tamamen hani kıyması her şeyle zırhta yapılmış bir Antep lahmacunu olacak. Birazcık yorumlara da destek atarsanız iyi olur.
Ya aslında ihtiyaç var yani bu yorumlara derken ihtiyaç var.
Hmm.
Nasıl yapılır? Bak yarım saattir tık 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 tık.
Öyle tabii canım yani kolay iş, kolay değil bu işler.
Adam böyle yapıyor yapıyor bunu şıkır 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 götürüyor işi.
Onlar usta baba, onlar her gün yapıyor.
Vallahi billahi.
<laughs> Ha bitirdim bak ha.
Bak.
<laughs>
Nasıl bitirmeyeceğim ya? Lahmacun ustalarına saygılar sunarım. Biraz zam yapılsın bu ustalara. Öyle bak. Görüyorsun neler yapıyorsun.
Karıştırma ortalığı hacı ya.
Olabilir neler yapıyorsun bak.
<laughs> Öyle.
Ama lahmacunu kıvıramadın işte. Heh.
Öyle tabii, öyle.
Ya on tane günde.
Valla arkadaşlar her işin ustasına saygımız sonsuz. Gerçekten yani hürmetler ederiz. Bizimki burada hobicilik. O yüzden de yani hiçbir ustalık, hiçbir iddiamız, hiçbir şeyimiz yok. Biz burada yapıp yiyoruz. Ha ne var? Kendi yaptığımızı kendi gözümüzün önünde istediğimiz şekilde yiyoruz. Avantajı bu. Ama biz hobiciyiz yani. Zaten bizi de izleyenler sonuçta hobici. O yüzden de öyle bir iddiamız da yok. Ustalara saygı sonsuz.
Vallahi keşke öğrensen şu işi ya.
<laughs> Vay, değil mi?
Vallahi bayılacağım.
Ki, kilo alırız yeniden.
Ya.
Vallahi kilo alırız ya.
Bak yemin ediyorum bayılacağım ya.
<laughs> Evet Hacı Baba kapatıyorum. Hiç yorum yapmadın ama zaten gömdüm bile lahmacunu.
Vallahi yorum, yorum, yorum yapılacak gibi değil ki zaten yani. Yorum ne?
Eyvallah.
Bak.
Eyvallah.
Pişmesi tam olmuş.
Evet.
Tam yani. Her şeyi tam. Bu, bunu da birazcık fazla koymuşsun.
Ama yok, ben daha ağzını yapamıyorum ya.
Yani
Gerçekten yok yani. Yapamıyorum abi. Hani bunu cıvıtmasaydım daha da köfte olurdu.
ama bunu ben daha da cıvıtacağım Mustafa. Böyle böylecek çamur gibi.
Ya baba ondan da korkuyorum bu sefer hamuru yırtarsam diye.
Yap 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 yap.
Yani yapa yapa öğreneceğiz.
Yok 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 yok. Bir daha şimdi soğanı bunu sola, sulandır. Böyle lap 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 yapın.
İşte deneyeceğim bakalım. Biraz fantazi yaparım biraz sonra. <laughs> Neyse uzatmayalım videoyu.
Ustalar, ustalar yorum atsın.
Evet. Yanlış yaptığımız, bak yanlış yaptığımız yerleri yazın arkadaşlar.
Harbiden ustalar bak. Bu, bu rica ediyorum. Aynen.
Ben onları okuyorum. Yani yorumlara cevap veremesem de okumaya çalışıyorum. O yüzden lütfen aşağı yazın. Hem destek mesajlarınızı hem de yanlış yaptığımız yerleri de bize söylerseniz memnun oluruz.
Aynen.
Kapatıyorum hocam.
Kapat. <laughs> Özelliğimiz bu zaten. Ne derseniz deyin.
Eyvallah. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.